Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kapanca'dayız. Burada çok meşhur artistler varmış. Bakalım yayında ne var şimdi görelim.
Hüseyin Türksönmez kanalına abone olmayı unutmayın. Ben Can Ataş'tan.
Oo Can Bey.
Hüseyin Sönmez kanalına abone olmayı unutmayın. Ben Oktay Kaan'a.
Evet arkadaşlar, anlatın bakalım.
Kapanca çok güzel bir yer. Vallahi eğlendik abi. Mesela e, orada müzik çaldılar. Çok güzel bir yer. Hep
Biz geç geldik. Ee, neler oldu? Aktiviteleri anlatır mısınız? Biz göremedik.
müzik çaldılar. Yarın da eğlencelerimiz olacaktır. Festivaller olacaktır. Yiyecek içecekler dağıtılacaktır.
Buraya semt olarak ne diyorlar?
Kap.
İzmit Kocaeli.
İzmit Kocaeli.
İzmit Kocaeli, yani Fethiye Caddesi'nin üst tarafları ya da Orduev'in üst tarafları diyebiliriz değil mi?
Evet abi.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu meşhur yıldızlarla da tanışmak bize de fırsat ve nasip oldu. Gençlerle her zaman buluşmak isteriz. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi şu an Kocaeli'de sizlerle beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a Allah'a emanet olun arkadaşlar.